Şimdi Euro tarafında bir on altının altına bırakmıyorlar. Benim size söylediğim rakam, dikkat ederseniz. Bunun sebebi bulut. Bulutun üzerinde kalmanız sizi yukarı yönlü bir harekete hazırlıyor demektir. Yani şurada normalde kırarsanız aşağı gelir ama burada çok büyük bir yukarı yönlü hamle olmadığı için sonuç itibariyle bunun yukarı olma olasılığı daha yüksek olarak düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki günlerde yaklaşık olarak bir, bir hafta on gün sonra belki de bir yukarı yönlü hamlenin gelmesini bekliyorum. T L tarafına baktığımızda Euro T L tarafında da buluta denk gelmeye başladık. Yani artık bulut bizi Euro tarafında bir yukarı yönlü hamleye doğru itecek. Bu artık elli sekseni mi geçer yoksa elli seksende takılır mı orada göreceğiz. Ama görüntü şu. Bak, şu buluttan çıktığınız hamle gibi bir hamlenin şansı var. Yani önümüzde bir risk var. O riski de dikkatli değerlendirmekte fayda var. Yani birkaç gün içerisinde yirmi iki gün diyelim, şu yirmi iki günde tam buluta değeceksiniz. Buradan itibaren Euro tarafında bir hareketlenme var. T L tarafında ise bunun tam tersi var. Şimdi T L tarafında Merkez Bankası'nın bizi uzun zamandır tuttuğu bir aralık vardı. Hep ifade ediyordum bizi şurada tutuyor diye. Şimdi bakın buranın altına geldik. Aslında T L aşırı değerlenmeye başladı diye düşünebiliriz. Çünkü artık burayı bize direnç yapacak. Şimdi Euro gideceği için belki de Euro'nun değer kaybını işaret eden bir görüntü de olabilir bu. Yani buradan buraya düşmeyeceğine göre, kırk seksene gelmeyeceğine göre otomatikman Euro'nun değer kazanacağı bir sürece doğru girdiğimizi söyleyebiliriz. Haftalık grafikte ise desteğe yaklaşıyoruz. Yaklaşık üç hafta sonra yine yukarı gitmesi lazım, yoksa bir şuradaki ana destekle karşılaşır. Ana destek sert hareket demektir. O anlamda ana destek kırk bir doksanlı tepe noktası kırk dört aralığı demektir. Yani önümüzdeki üç haftada bir şey var. Yani risk anlamında ona dikkat etmek lazım.